Evet sevgili arkadaşlar, tekrar Allah'ın selamı rahmet üstünüze olsun. Ee, en son dersimizde Allah'ın e, zati sıfatlarını, yani sadece Allah'a ait bizlerde bulunmayan sıfatlarını gördük. Bugün de subuti sıfatlarını nasipse görüyoruz. Şöyle e, Allah'a ait ama Allah'ta sonsuz, bizde ise sınırlı olarak bulunan sıfatlarına subuti sıfatlar diyor. Sınırlı olarak bulunan sıfatlar. Bunlar e, sekiz tane arkadaşlar. Hayat, ilim, irade, semi, basar, kudret, kelam, tekvin. Evet, hemen e, manalarını da verelim çok uzatmadan. Hayat zaten Türkçemize de girmiş. E, Ayet-el Kürsü'de geçiyor. Allahu la ilahe illa huvel hay. Hay derken hay, hayat, canlı ve Allah'ın canlı ve diri olması. Bizleri yaratan, canlı e, varlıkları yaratan bir varlığın ilk etapta e, elbette ki e, sonsuz canlı ve diri olması, hayat sahibi olması lazım. İlim arkadaşlar, Allah'ın her şeyi bilmesi. iki bin yirmi üç yılında e, gelmiş olan bir soru. İlim, ilim demektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice ilmektir. Yunus Emre'nin dediği gibi. Yani burada ilim kelimesi bilmek anlamında kullanılıyor. İradeyi de zaten e, külli ve cüz'i iradeden çok iyi biliyorsunuz. Allah'ın e, dilemesi, istemesi, külli irade, fiziksel veya biyolojik yasalarla alakalı. Semi testlerde arkadaşlar özellikle şu semi ve e, basar mutlaka geliyor karşımıza. Semi ve basar. Semi ben i'den işitmek, i'den işitmek, Allah'ın işitmesi. Basar R'den de görmesi anlamında N L P sistemiyle kafamda kurguladım. Sizler de kendinize göre bir yöntem belirleyebilirsiniz. Kudret Türkçemizde zaten var. Her şeye gücü ve kudreti yetmesi Allah'ın. Ee, yani özellikle Allah her şeyi bilen, her şeyi isteyebilen, her şeye gücü yetebilen, bu üç sıfat bu anlamda önemli. Kelamda konuşması arkadaşlar, Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim Allah'ın konuşmasının en güzel somut örneklerindendir. Tekvin e, mutlaka beş T içerisinde de göstermiştim. Yoktan yaratması e, bilmemiz gerekiyor. Created, Allah'ın yoktan creator kendisi. Yani yaratan anlamında kullandığımız bir sıfat. E, Allah'ın sıfatlarını gördük. Gelecek derse e, Allah'ın varlığını ispat eden delillerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar.